Soldakine tıkla.
Tutar. Tutar. Şerefsizim ki tutar.
Soldakine tıkla.
Yani Allah belamı ver.
Arkadaşlar bu oyunu sevmezseniz Berat şerefsizdir.
Tamam.
Böyle dedim ya, kesin herkes abi sevmedik, sıkıldık diyecek, sen şerefsiz ol diye.
Şerefsiz.
Ama böyle bir şey demeyin arkadaşlar.
Gayet.
Genel olarak Berat zaten şerefsiz yani. Bunu ispatlamamıza gerek yok.
Evet. Aynen.
Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sen kur, ben katılayım.
Aa, emin misin?
Hı. Abi sevdik demiş.
Abi. Şöyle soldakine bastık değil mi ya?
Soldaki Steam'e kurduk.
Ha, tamam, Steam'e kurduk.
Evet. New game.
Aa,
Sen
yeni oyun. Aa, Ali Kol burada lan.
ne yapacağım abi ben? Tamam. Davet et beni.
Lurking in main menu.
He?
Join via session ID.
Join Komutan Logar.
Aa, dur dur, bana sen nasıl katılabilirsin?
Komutan Logar var mı burada? Sen.
Davetler. Yok, davet mavet yok.
Abi Allah aşkına şu canlı yayından önce kursa.
Sen bir yeni oyunda.
Aha. Ne bu lan? Haritalar mı var?
Aa, haritalar var.
Aa! Grant. Grassfield. Bu ne? Rocky Desert. Bu ne? Northern Forest. Ay hepsi birden.
En baştakini seçelim. En baştakini seçelim.
He? Grand Field mı?
Hı?
Tamam seçtim. İsmim Laz.
Friends only desene bir ya da private ne bilmiyorum.
Abi Laz ya.
Friends only.
Benim adım Laz. Private. Friends only. Seçtim onu.
Hı?
Skip intro. Intro.
Session name'i seç. Skip atma onu.
Skip intro.
Şey yap.
Tıkladım skip intro'yu.
Ya
Tıklamayayım mı?
skip atma. Gerek yok.
Tıklamayayım. Yani tik koymuyorum.
Ha?
Devam, start diyor.
Session name'i bir ad koy. Ha, last koymuşsun sen zaten. Yeşil alanlar.
Tam geldim. Bastım.
Başladı mı?
Bas. Ha?
Başladı mı?
Yükleniyor.
Ay, yüklensin üstte bana bir dakika ya, burada bir şeyler var.
Ama ben seni davet ettim ki. Davet etmedim ki.
Evet, nasıl olacak bilmiyorum. Da abi bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Yayından birisi bize katılamaz mı ki böyle olunca?
Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyoruz?
Ben hiç oda açmayı denemedim.
Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapacağım ben burada? Oğlum ne oluyor lan?
Abi ben bir şeyler oluyor mu?
Lan ne oluyor? Skip atma dedin ya orada.
Ha?
Ona basacaktım aslında.
Niye ya, çok mu uzun?
Bilmem ki. Bir şeyin içindeyim ya. Uzay, galiba uzay kapsülünün içerisindeyim.
Abi o zaman ben skip atayım, yeniden başlatayım.
Ya abi terbiyesiz konuşma ya, artık yeter ya.
Aa, introyu atla varmış. ESC'ye bas. Introyu atla var.
Hani nerede? Ha, skip intro, tamam.
Hı?
O zaman resume game diyorum.
Welcome to Planet Masada 2, A, B, B,
Aa!
Bu arada Türkçe mi oyun?
Berat hareket halindeyim şu anda.
binary star system of
Ne?
Abi galiba uzaydayım ben. Çok güzel zıplıyorum.
I am Ada, also known as our official directory and
Evet, Türkçe mi oyunun?
Yok.
assistant, tasked to
Türkçe
Türkçesi var mı?
support pioneers such as you
yapsana.
ESC'ye basıyorum, bir şey olmuyor.
in your mission. You are the third of your sector to survive planetfall.
Dur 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 dur.
Congratulations.
Abi ESC'ye basıyorum, bir şey olmuyor. Enter'a basıp skip diyorum. Tamam dur. Ayarlar nerede? Option.
First objective. Please dismantle the drop pod.
Dil nerede? Dil nerede lan?
The resulting materials will be repurposed to construct a habitat
Sen ayarla onu.
Dil, ha, language.
utility base, from now on referred to as
Abi şuraya Türkçe koymamışsınız var ya gerçekten. Aa, Türk iş varmış.
Ha şimdi
Varmış Türk iş.
incorporated as Cosmic
evet var var. Orada oyuncuları davet etti şimdi. Beni davet et.
United
Nerede?
Bak davetler diyor.
Davetler.
ESC'de.
Oyuncuları davet et. Seni invite diyorum.
Ha.
Onayla. İstek gönderildi.
Aa, new invite from. Aynen.
Geldi mi?
Aa, geldi de ben bunu nasıl kabul edeceğim?
Kabul et.
Dur ana menüye döneyim.
Aa, ne yapıyoruz oğlum be? Oğlum bu oyunu ben hiç, hiç bilmiyorum ki. Ne yapacağım ben bu oyunda? Ay yalnız görünüşü güzelmiş oyunun.
Evet, o görünüşü güzel.
Şey yaparsak bir dakika, oyunun görünüşü güzel.
Davetler, davetler.
Yani oyun gideri var gibi görünüyor ama şöyle bir 3000 bitrate veremiyor.
Oyunun gideri var ya. Aa, geliyorum. Geliyorum yanına.
Geldin.
Aha.
Ne yapacağım ben ya? Elimde hiçbir şey yok. Böyle boş boş dolaşacak mıyım ben?
Sen neredesin ya?
Bu arada koşma tuşu ha, tamam. Abi ne bileyim neredeyim ya?
Sen neredesin? Ben seni nasıl bulacağım?
Sen neredesin ne bileyim. Sen şuradasın.
Aa, sen o musun? Aa, sen o değilsin.
Sen tam şu yöndesin. Ben senin yanına geleyim.
Aa tamam, ben de senin yanına geliyorum, tamam.
Düşersem ölür müyüm?
Bilmiyorum.
Yo. Atlayabilirim.
Abi benim senin yanına gelmem lazım.
Fark eder mi?
Evet, benim senin yanına gelmem lazım.
Tamam gideriz. Ortak nokta.
Ben geliyorum senin yanına. Orada senin özel bir şeyin var değil mi? Bir şeyler var yanında.
Evet bir şey var orada. Ben de senin yanına geliyorum.
Ben onları almayı öğreteceğim sana.
Bir an önce seni görmek istiyorum. Bu ne lan? Yapraklar toplamak için E tuşuna bas. Lan biz burada loot yapıyoruz.
Bas.
Berat buradasın. Bu musun lan sen?
Abi evet. Senin meyzine gitmemiz lazım Ali abi. Sen niye buraya geldin?
Tamam gideriz. Niye şey yapıyorsun ya? Oğlum biz saldırıya mı uğrayacağız? Bu ne ya? Benim ekranımda bir şeyler çıkıyor.
O dikkat et canına bu arada. O şey işte zehirli gaz.
Ha zehirli gazın içerisindeydim ben az önce.
Senin yerin. Evet. Şimdi senin base'ine gitmemiz lazım. Bir orada halledeceğiz işimizi. Abi bu arada kalite çok kötü gözüküyormuş yayında ya.
Abi nasıl kötü gözüküyor ya? 3000 bitrate veriyorum ya.
Oha.
Bence kötü gözükmüyor.
Bilmiyorum, telefonda güzel gözükmesi lazım aslında.
Yok abi ya, şaka yapıyorlar ya.
Nerede senin base'in?
Burada burada gel.
Orası. Ha tamam. Şimdi şey yapacaksın. Aa, F'ye bas.
F mi? O.
Aynen. Sonra bunu basılı tut şeyine.
Bastım.
Aynen.
Aldım yanıma.
Aldın yanına onu şimdi. Aa bak şimdi başka bir amaca geçiyoruz.
Oha.
Base kuracağız. Abi.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Oyunun amacı ne?
Aa, X'e bas. X'e bas bir.
Oyunun amacı ne? Bastım X'e.
X görüyorsun işte eşyalar mesela onları gösteriyor şu an sana.
Setting objective. Please ensure you have your incorporated seamless effort before leaving the drop zone.
Yani neyi nasıl yapabilirsin falan filan. Tekrar X'e bas, kapat bir ya da ESC. Aynen.
Note, according to Pixel,
Ha şimdi ikinci edebiliriz.
Ya biz bu oyunu oynayacağız mı gerçekten?
Pioneer should have access to immune defense against extraterrestrial threats.
Abi bekle, şimdi öğretiyor da. Sonra kendi başımıza salacak bizi. Her oyunun girişi böyle Ali abi, ne yapıyorsun? Öğretiyor. Şimdi taba basınca inventory açılıyor.
Taba basınca envanter'ı. Aynen. 32 tane yaprağım varmış.
Aa, şu kumandayı Ali abi.
Ağacım varmış 3 tane. He?
En üstte ekipman var ya hani. Onu eline sürükle. O ekipmanı. En üstteki.
Hangi eki?
Envanterdeki. Envanterdeki ekipmanı eline sürükle.
Envanter nereden açılıyor?
Please familiarize
Tab'dan.
Tab.
yourself with the resource scanner to find iron.
Elime sürüklüyorum. Sürükledim.
Note, the acquisition of iron is considered essential in preparation for all
Tamam. Şimdi taba geri bas.
Ne yapıyorum bununla?
future objectives.
Şimdi demir bulacağız.
Ha bununla demir falan mı çıkartacağız?
Evet.
Taşa vurunca ne oluyor?
Şimdi V'ye bas.
V.
Bir şey oluyor mu V'ye basınca?
Hayır.
Dur. Birazdan olacak. Aa, bu biraz basılı tut gibi gözüküyor şey olsun. Bastı mı V'yi?
Demir cevheri.
Ha.
Aa, radar mı var?
Şimdi bir tane demire gideceğiz. En yakın demire gidelim. En yakın demire gidelim. Şurada en yakın demir Ali abi. Lan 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 lan.
Nerede?
Bir şeyler geldi.
Ne? Oha!
Oha.
Abi dur!
Abi.
Abi yaratık.
Aha öldürdüm lan.
Neyle öldürdün lan?
Elektrik çarptım herife.
Ha, ne yapacağız bunu?
Elimdeki şey elektrik çarpıyor.
Loot yapabilir miyiz bundan?
Aldım uzaylı kabuğunu. Tamam.
Ha bu elektrikle çarpıyor.
Tamam şimdi bir daha V'ye bas. Aa, tarasın.
V'ye.
Aynen. Aynen burada. Gel.
Sen yapamıyor musun benim yaptığımı?
Yapabiliyorum. Aa burası şey ama. Oha uçurum.
Atlayabiliyorsun buradan. Atla.
Can gitmiyor mu?
Gitmiyor. Bir can gitti sadece.
Nasıl ya? Aa biraz gitti. Neyse tamam hadi devam et.
Ben öldüm galiba.
Nasıl ya?
Tam bir şey yok ya. Canlanmak için Primary Fire tuşuna bas. O ne demek?
Bir dakika seni revive'lıyorum. Dur dur dur.
Aa, seni canlandıracağım galiba. Sen nasıl öldün ya?
Oğlum düştüğüm anda...
Aa, canlandırdım.
Heh, tamam.
Tamam şimdi.
Bir dakika, benim üstümdekiler duruyor hala.
Neredeydi?
Tamam.
Ay şurası şurası gel. Ali abi burası direkt. Iron yeri burası. Aa, canavar var yine.
Tamam.
Aa, bunlar basit ölüyor ya. Bunlar basit herhalde.
Iron yeri neresi şimdi?
Burası.
Nereden alacağız onu? Hani neresi Iron mesela?
Bak bak alta bak zaten gözüküyor. Demir cevheri toplamak için E tuşuna basılı tut.
Ha.
Demir alıyoruz böyle.
Ha.
Fourth objective, build the hub.
Şimdi build hub.
Note, to complete this objective the resources salvaged from
Ali abi.
Bizim amacımız ne oğlum, amacımız?
Hub yapacağız. Bilmiyorum, öğreneceğiz.
Ensure the
Hub yapmamız var.
Lan amacı bilme...
spacious open terrain close to the resource.
Lan amacını bilmiyor musun? Ne var lan orada? Gölge geldi.
Oha lan o ne lan?
Doing so will result
Ne o lan o?
Oha, görüyor musun canavarı?
in
Oğlum ne lan o?
O geçti üstünden.
O ne ki?
Oha. Canavar. Abi şimdi hub yapmamız gerek. Hub'ı da Q'la açıyormuşuz galiba. Aynen, Q'dan hub'ı sürükleyeceksin şeye. Ali abi.
Şu.
Gel gel.
Hub'ı ne yapacağız?
Şuraya yap bence. Şuraya yap bence hub'ı. Gel. Şuraya bir yerlere koy. Demirin yanında olalım dedim.
Buraya mı? Tamam.
Aynen.
Q ile hub'ı sürüklüyorum.
Buraya kuralım. Yani şey bas.
Bastım. Oo, mekan.
Biraz uzağa koy. Kendinden uzağa götürmen gerek. Aynen.
Mekan değil mi bu?
Aynen mekan.
Tamam. Mekanı kuralım.
Kuralım mekanı.
Tamam, kurdum.
Bu ne lan? Bir tane daha mı?
Bir tane daha mı yapacağım? Kurdum ya.
O elindeki ne ya?
Ha, daha yok ki.
Tekrar bas ya. Tekrar bas ya.
Tamam.
Ben de yapabiliyorum burada.
Bu ne şimdi? Ha, temelleri bu değil mi?
Upgrade 1 yap.
You have unlocked hub feature, manual craft,
Aynen temellere. Abi upgrade 1 yapmak için bak şuradan yükseltebiliriz.
hub terminal.
Dönüm noktası işte sıfırıncı aşama bak.
Objective, hub upgrade.
Evet.
Hub upgrade 1 diyor.
Evet.
Note, the craft bench and terminal are essential
Evet. Fark ettim. Fark ettim.
Dönüm noktası maliyeti diyor.
to the next.
Bak görüyorsun değil mi?
Aha.
10 tane demir çubuk istiyor bizden. 10 tane demir çubuğu da 10 tane demirle yapabiliriz. Burası crafting table.
Neresi?
Bak.
Burası mı?
Burası. Aynen.
Burada nereye basıyoruz?
Burada demir çubuğu seçiyorsun. Ha, dur demir külçesi yap önce.
Bir dakika.
Önce demir külçesi yapacağız. Bak ürete basılı tut demir külçesinde.
Anlamıyorum ki.
Demir cevherlerini demir külçesine çeviriyoruz.
Ne?
Sonra demir külçesi
Hangi tuşlarla?
ürete basılı tut. Demir külçesindeki.
Demir külçesindeki
Ürete basılı tut.
Gördün mü?
Hiçbir şey göremedim şu an.
Ya Ali abi.
Ne?
E'ye bastın mı sen crafting table'da? Aa ben mi kullanıyormuşum? Tamam sen al. Özür dilerim. İki kişi birden kullanamıyormuş. Tamam o zaman ben de kendim alacağım ya.
Ne yapacağım? Demir külçesi ne yapacağım? Ürete basılı tut. Ha böyle bu şekilde.
Ürete basılı tutacaksın.
Ha. Ne kadar üreteceğim?
Hepsini üret. İşine yaramayacak zaten bir daha demirler.
Tamam. Daha yeni oyunu açtı, kötü diyoruz. İzleyin demiş. Arkadaşlar oyuna bir zaman veriyoruz. Sakin olun ya.
Arkadaşlar daha yeni başladı öğrenme aşaması burası.
Aa, gerçekten inanılmaz ya.
Aa,
Hep bunu yapıyorlar. Ben sonra şey yapıyorum, sinirleniyorum arada sırada.
aa. Beğeneceksiniz ileride zaten oyun gelişince.
Tamam. Evet, okey.
Heh. Şimdi o dur demir külçesi değil işine yarayacak şey.
Ne yapacağım burada?
Demir çubuk üret şimdi.
Demir çubuk.
Aynen.
Dur. Demir çubuk.
10 tane üretsen yeterli. 10 tane üretsen yeterli.
10 tane. Tamam.
Aynen. Üret 10 tane.
Tamam, üret. Okey. Tamam.
Şimdi bunu yükseltmesini yap.
Ne? Bunu.
Gel buraya. Aynen. Sıfırıncı aşamada.
Dönüm noktası.
Sıfırıncı aşamayı seçeceksin, oradan üreteceksin.
Aa.
Genişleteceğim. Hı?
Dur bir dakika. Tam yapamadım, bir dakika. Şunu şöyle seçtim. Ha bu yükselt.
Yükselt.
Yükseltmiyor.
Nasıl yükseltmiyor? 10 tane demir çubuğun yok mu?
Var.
Yükseltsene. 10 tane çubuğu koydun mu oraya?
Kaynaklar bekliyor. Heh tamam. 10 tane çubuğu koydum. Demir çubuğu koydum.
Koy oraya, yükselt.
Biraz değişik ya. Tamam yükselttim.
Aa yükselt.
Ne oldu burada? Ha bir şey açıldı. Sandık. Sandık açıldı.
Yeni bir tane.
Congratulations, you have unlocked building, workshop, equipment, portable miner, inventory, additional slots, hub feature, personal storage.
Tamam. Sandık buraya eşyalarımızı koyuyoruz. Tamam. Bakın bir dahaki yükseltmede ne istiyor? İsteniyor. Aktif dönüm noktası.
Hub upgrade 2.
6. Objective. Complete hub upgrade 2. Note. Portable miners require no power and will mine a node until their
Ne istiyor bunlar mı? Ödüller. Bunları alıyoruz mu?
Abi demir levha lazımmış, bir de demir çubuk lazım yine.
inventory is full. Note. Multiple portable miners can be used on a single node.
20 demir çubuk. Aa, bir de demir levha.
Hiç anlamadım abi.
10 tane.
Dönüm noktası bu. Dönüm noktası. Ha 20 demir levha da lazım. Şimdi anladım ya. Az çok anladım. Demir levha. Bunları yapıyorum şimdi ben.
Şimdi yeni şeyler de varmış.
20 tane değil mi?
Evet. 20 tane demir çubuk yap bir.
Bir dakika, ne alakası var ya?
Build menüyü açıyoruz. Aa, build menü. Üretim. Aha ekipman atölyesi yapabiliyorum şu anda.
10 tane. Tamam bir dakika bir dakika. Ben gidip şuradan demir toplayayım.
Oyun amacı ne?
Kaç tane yaptın sen? Abi bilmiyorum, şu an öğreniyorsun.
<laughs>
Sen şey yaptın mı?
Ne yaptım ya?
Kaç tane demir çubuk yaptın?
Bende var biraz ya. Demir çubuk, demir levha falan filan, sıkıntı yok.
Benim demir levha yapmam lazım biraz. Ben 10 tane demir levha yapıyorum Ali abi.
Kapat yayını lan, bizi düşünmüyorsan demiş. Kalite kötü demiş. Lan kalitenin nesi kötü ya?
10.
Kalite şu anda kötü mü Berat?
Ya bilgisayarda kötü gözüküyor ama telefonda gözükmez ya o kadar.
Abi 3000 bitrate veriyorum. 3000 bitrate mümkün değil. Kötü olmaz ya. Şu anda beni trollüyorlar ya.
Aya ben bir çalışma masası daha yapacağım buraya. 3 tane demir levha.
3500 veriyorum lan. Risk aldım.
Tamam hadi ver.
3500 veriyorum. Oğlum internetim kötü lan, ne yapayım? Yeni ev şey oldu. Bana yaramadı arkadaşlar.
Abi
3500 veriyorum. İnşallah yayında olmaz. Evet.
tamam, ben demir çubuklar yaptım bayağı. Sen hepsiyle demir çubuk yap demirlerin.
Tamam.
Abi bence gelebilirsin şu anda. Ben bir şey yapacağım. Çalışma tezgahı yapacağım yine buraya.
Kalite çok iyi diyen var. Kalite çok kötü diyen var. Mükemmel diyen var. Bu ne ya? Bilgisayarda biz gibi kalite demişler. Abi 3500 bitrate veriyorum ya. Abi normalde bunu vermem ben de.
Ben çalışma tezgahı yaptım bir kere daha.
Abi bence oyun güzel gibi geliyor ya. Oyun güzel arkadaşlar.
Bence de.
Aa, bunun ikinci katı atılmış bu arada, biliyor musun?
Nasıl? Oha.
İkinci kat var. Havaya bakmadın mı sen hiç?
Senin demir çubuk yapman lazım şu anda. Ben şeyleri tamamladım.
Demir levha yaptın mı sen?
Ben levhayı yaptım, yani çubuk yapman lazım.
Önce demir külçesine çevirmek lazım. Tamam.
Aynen.
Ben bilgisayardan <clears throat> görüntü çok iyi. Tamam. Okey. Ya ben şey yaptım ya. Aa, sağlığımı görmüyorsunuz siz. Dur. O çok önemli. Şu sağlığımı görün. Şurada sağlık gözüküyor.
Sol üst boş.
Bir dakika şimdi. Şuradan sağlık gözüküyor. Şuradan sağlığı iyice bir gözüktürelim. Bir de ne gözüküyor?
O elindeki alet gözüküyor. O önemli değil.
Elimdeki aletler falan.
Üstünde.
Seni de şöyle bir aldığımız zaman bence böyle daha iyi.
Elindeki aletler önemli değil ya.
Tamam. Tamam.
Öyle.
Devam ediyorum.
Sandığımız var be. Vay anasını.
<laughs>
Yaptın mı demir çubuk?
Yapıyorum. Ama bayağı uzun sürede yapıyor. Hepsini tek seferde yapsa daha iyi değil mi bunun ya?
Abi her oyun öyle tek seferde mi yapacak sana?
Yok mu hepsini tek seferde yapma tuşu? Bu arada Yunus, Yueko, ben şey yaptım ya.
Herhalde yoktur.
Acıktım. Makarna yapıyor musun? Salçalı yap.
Ay.
Kaliteyi arttırmayı 3500 bitrate veriyorum. Efendim?
Yoğurtlu salçalı. Biraz bir kere de şey yap ya. Mantarlı yap ya. Mantarlı yedim geçenlerde Yunus'un evinde. Yunus'un teyzesi yapmıştı Bahar. Yani YBC'nin. Çok hoşuma gitti mantarlı ya. Çok iyi oluyor. Mantarlı makarna yiyen var mı ya?
Mantar mantar yenilir mi abi? O senin kafandayım.
Oğlum sen ne yapıyorsun tam olarak? Bu oyunda tam olarak ne yapacağız?
Abi bilmiyorum ama yapacağız işte bir şeyler.
Bence bu oyun aha bir seviye daha yüksel.
Aa, oha! Lan bug'da kaldım.
Nasıl?
Congratulations, you have unlocked hub feature, biomass burner, scanner feature, pop-up.
Nasıl bug'da kaldı? Lan buradan